Kadına yönelik şiddete dikkat çekmek amacıyla balon uçurdular. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi bünyesinde görev yapan personel, kadına yönelik şiddete karşı farkındalık oluşturmak amacıyla turuncu balon uçurdu. Büyükşehir Belediyesi, yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü kapsamında farkındalık etkinlikleri düzenlemeye devam ediyor. Kadın ve Aile Hizmetleri Daire Başkanlığı, kadına yönelik şiddete dikkat çekmek amacıyla tarihi On Gözlü Köprü'de etkinlik düzenledi. Kadına şiddete dur de pankartı açarak yürüyüş yapan belediyede görev yapan kadın personel, ardından kadına şiddete dur de yazılı turuncu balonları uçurdu. Etkinliğe Kadın ve Aile Hizmetleri Daire Başkanı Ayşe Handan Eker, Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Muzaffer Akçam katıldı.
Biraz daha da gidebiliriz.
Beyin fırtınası olarak aklınıza kadınlarla ilgili yapılabilecek, aileyle ilgili yapılabilecek herhangi bir projeniz, keşke benim imkanım olsaydı da, öncelikli olarak hepinizin kendinizi alkışlamanızı rica ediyorum. Bu alkış sizlere, güzel yüreğinize.
Kırmadılar. Ee, bu organizasyon için belediye başkan vekilimiz ve valimiz Sayın Münir Karaloğlu'na teşekkür ediyorum. Bir gün değil, yani hep her zaman hepinizin bizim kadınlarımızın bizim yanımıza yeri ayrıdır, ülkemize ayrısı.